Gazeteci Sabahattin Önkibar, İyi Parti'nin Avrasya, Metropol, ORC benzeri bir takım anket firmalarını ziyaret ettiğini söyledi. Firmalardan İyi Parti'yi her hafta kademe kademe yükseltip ana muhalefete taşınması ve Zafer Partisi'ne hiç yer verilmemesi istenmiş. İfadelerini kullanan Önkibar, bu oyunun karşılığında büyük paralar vaat edildiğini dile getirdi. Muhalif kimliğiyle bilinen gazeteci Sabahattin Önkibar, İyi Parti'nin seçim öncesi ilmek ilmek işlediği anket oyununu anlattı. Sosyal medya hesabından bir video paylaşan Önkibar, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e oldukça yakın olan İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Dikbayır'ın Avrasya ORC, Metropol, Araya benzeri bazı kamuoyu araştırma şirketlerinin başkanlarını ziyaret edip seçim öncesi mutabakata vardığını iddia etti. Önkibar, bu siyasi anket firmalarından İyi Parti'yi her hafta kademe kademe yükseltip ana muhalefete taşınması, Zafer Partisi'ne hiç yer verilmemesi istenmiş ve de karşılığında büyük ödemeler, paralar vaat edilmiş ifadelerini kullandı.